Ee, nasıl girdiniz peki cenaze evine?
Eve yemek getiren lokantacıyla beraber lokantacının adamları gibi traktöre binip eve girdik. Sonra çıktık.
Neler oldu peki mezarlıkta?
Ağam annemin mezarı üzerinde dua edeceğim diye tutturunca Hasip ağam bir de arkadaşım gece yarısı mezarlığa gittik. Meğer Teğmen'in adamları orada pusu kurmuş. Çatışma çıktı orada. Ben yaralandım, onlardan bir tanesi de vuruldu. Hasip ağamı kaçırıp diğer arkadaşımla beraber arabaya koyup gittiler. Sonra Teğmen geldi. Arkadaşlarıyla beraber beni alıp eski Harran'a götürdüler.
Ne işiniz vardı sizin eski Harran'da?
Miran ağamın hanımı ve Teğmen'in çocuğu orada saklanıyordu.
Hanımı mı?
Fatma adında gençte bir kadın. Yanında bir de yaşlı bir nine vardı.
Ee, eski Harran'a gittiniz sonra?
Gittiğimizde kadın çocuğu alıp kaçmış oradan gitmiş. Sadece orada o koca karı vardı.
Sonra da alıp seni sağlık ocağına bırak, sağlık ocağına bıraktılar öyle mi?
Öyle komutanım. Sonra da jandarmaya haber verip beni ihbar ettiler.
İyi de seni niye bıraktılar ki? Oradan nereye gitti Altay'la arkadaşları? Sen Altay'a Miran'ın yerini söyledin değil mi? Ha? E bize de artık söylersin herhalde, ha? Tabii. Bize de söylersin. Ha? Söylersin, söylersin. Ha? Bize yerini söylersin değil mi?
Tamam, tamam söyleyeceğim. Ama koruma istiyorum.
Sen bir anlat, biz bakarız.
Çakmakaya mevkinde bu sabaha karşı arkadaşlarla buluşup orada sınır geçecektim Miran ağam.
İyi de bütün bunları niye anlatmadı ki Altay bana? Ulaşabildiniz mi Altay'a?
Hayır komutanım, telefonu ulaşılmaz sinyali veriyor.
Bölgedeki en yakın karakolu haberdar edin. Söyleyin arkadaşlar, hazırlansınlar, çıkacağız.
Emredersiniz komutanım.
Ben gitmeden önce bir Peyman Ağa'ya uğrayayım, bakayım neler biliyor. Hadi çabuk çabuk.